Arkadaşlar merhaba. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün yine bahçemizdeyiz ve sulama gübreleme faaliyetlerine devam ediyoruz. Bu arada bu faaliyetlerimize devam ederken sizlerle de yeni videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Evet. Bakın <clears throat> ağacımızın içerisi güneş görmeyen yerleri. Bu bir Chandler ağacı. Bakın. Yaklaşık 30-35 kalibre gibi meyveler. 40 kalibreye yakın. Şöyle yakından gösteriyorum bakın. 35-40 kalibre ya da 42-43 kalibre gibi meyveler. Bunlar bakın şurada daha net göreceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz da açayım içini. Evet. Şöyle meyve yoğunluğunu görüyorsunuz. Yaklaşık olarak 40 milimetre gibi civarlarında. Bunlar ağacımızın çok ışık almayan yerler arkadaşlar. Evet, iç kısımları şöyle göstereyim daha da geriden. Yani %90-95 oranında gölgeleme alan yerler. Dolayısıyla böyle iç kısımlarda, gölge olan kısımlarda 8'e 4 dikimlerde bu tarz güneşi görmeyen ağaçların birbirine şöyle göstereyim. Sık girdiği yerlerde meyve kalibresi güneş ışığından daha az etkilenerek daha küçük oluyor. Bakın bu da hemen yanındaki başka bir Pedro ağacı. Bunun da meyve kalitesi Chandler'la hemen hemen aynı. Bu biraz daha akşam güneşini daha iyi görüyor. Yani daha sık olmasına rağmen, Chandler'dan daha sık olmasına rağmen, şöyle göstereyim meyveleri de. Daha sık olmasına rağmen iç kısımlardaki Chandler'larla hemen hemen aynı irilikte, hatta biraz daha bile iri. İşte bunun da sebebi her zaman dediğimiz gibi güneş. Bakın uç kısımlara geldikçe meyve kalibresinin daha da güzelleştiğini zaten videodan da görüyorsunuz. Bakın bunlar dış kesimler. Güneş gören yerler. Güneş gören yerlerdeki meyveler nasıl arkadaşlar? Dediğimiz gibi yani güneş ve su insanlar için olmazsa olmaz Besin maddeleri. Bakın az önce küçük meyvesini gösterdiğimiz çadırlara bakın arkadaşlar, dış uçlara. Ne kadar güzel. Bunlar neredeyse 50 kalibre, yani 50 milimetre civarlarında güzel ürünler. Ki ağacın bu bölgesi de bakın. Şöyle de göstereyim. Güneşin pozisyonunu da göstereyim arkadaşlar. Güneş bu şekilde. Yani neredeyse bu tarafın dış ucundaki ağaçlarımız güneşi sadece saat 1'den 2'den sonra görmekte. Bakalım şimdi sabah güneşini gören tarafa bir bakalım. Orada neler var? Evet bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Neredeyse avucumu dolduruyor. İki meyve avucumu dolduruyor arkadaşlar. Evet ki burası da tam sabah güneşini gören bir bölge değil. Şimdi bakın. Şimdi aradaki farkı göreceksiniz. Evet, bu bölgeler genel anlamda sabah ışığını daha iyi gören bölgeler arkadaşlar. Bakın. İki meyve iriliği. Bakın meyveler daha da yakın ve sık olduğu halde bile güneşi gören bölgeler ne kadar güzel. Yani bunlarda 45 kalibrenin altında kesinlikle ürün yoktur. Şöyle gösterelim yakından. Bakın. Şöyle avucumun içine almaya çalışayım. Yani mukayese olsun. İki tanesi avucumu dolduruyor arkadaşlar. Bakın. Son derece güzel. Demek ki yani güneş ışığı, ağacın güneş ışığı alması meyve kalibresine direkt etki ediyormuş. Bakın. Şu meyveye bakın arkadaşlar yani. Harika. 50 kalibre garanti. Hatta 55 kalibre. Bakın üçlü bir demet. Son derece güzel arkadaşlar. Şöyle biraz daha sık olan yerlerde biraz daha belki kalibresi ufak gibi görünüyor olabilir. Fakat meyvelerimiz gerçekten son derece güzel. İrileşmiş durumda. Dediğimiz gibi güneş önemli bir faktör. Burada da öneminin ne kadar farklı olduğunu meyveler üzerinde görebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz yine videomuzu çekmeye. Yavaş yavaş ilerliyorum. Burada bir Pedro ağacım var. Bakın şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8, 9, 10.
12, 15 tane falan bir meyve var arkadaşlar. Dalların altlarında da meyveler var. Her yerden çok açıyı çekmeye çalışıyorum ama bazıları yaprak altında kalıyor. Evet, bunlar da pedrolarımız. Pedrolarımız biraz daha Chandler'dan biraz daha kalibre olarak biraz daha küçük. Fakat işte onda da dediğim gibi çok meyve yükü var. Fena değil. Yani standartların üstünde meyveler bunlar. Ama tabi meyve kalibresine etki eden önemli etkenlerden bir tanesi de ağacın üzerindeki meyve yükü. Çok fazla meyve yükünden kalibrelerde ufalmalar oluyor. Buna yıllardır şahit oluyoruz. Onun için bu yüzden pedrolarımızı çok daha sık budamamıza rağmen maalesef yine de belirli bir boyutun üzerine çıkaramıyoruz. Biraz daha az olunca kalibre hemen değişiyor. Biraz daha fazla olunca da küçülüyor. Bakın görüyorsunuz mesela şurada bir güzel bir örnek. Burada bir altılı meyve demetimiz var. Son derece güzel cheddar'larla kafa kafaya gidebilecek bir boyuttalar. Şöyle gösterelim. Bakın burada da bir öbekleşmiş bir grup var. 2, 4, 8, 10, 12. 12 tane olanlar işte görüyorsunuz çapları biraz daha ufak. Yani bunlar bir 6 tane olsaydı mesela diğerleri tabii daha iri olacaktı. Onun için aslında yan dal verimi yüksek çeşitlerde de çok uzun kol uzunluğu bırakmamak gerekiyor. 2 metre gibi bırakmak, 2-2,5 metreye geçmemek lazım. Bakın. Kötü değil arkadaşlar. Biraz evet küçük ufak meyveler ancak kötü değil. Sonuçta ağacımız bir şekilde bunları beslemeye devam ediyor ama bakın yoğunluğu görün diye çekiyorum. Yani 5'li, 7'li, 8'li, 3'lü, 4'lü çok fazla bir ürün olduğu için tabi haliyle çaplarda da ufalmalar oluyor. Bu sebeple Pedro'yu biraz daha Ağır bir şekilde budamakta fayda var. Mesela şöyle göstereyim, bakın. Şöyle bir kol uzunluğu. Yaklaşık gövde daldan 1,5 metre. Bu 1,5 metrede 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, yaklaşık 20 kadar meyve var. Böyle çok uzun olmadan bu dalları bıraksak aslında daha mantıklı. Dal uzadıkça meyve de fazlalaşıyor. Bu sefer fazlalaşan meyvelerde de çaplarda küçülmeler kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Evet, bahçemiz 8'e 4 sıra üzeri dikim. Sıra araları 8'e 8. Şu an görüyorsunuz. Artık 2 senedir bu dalları ben çok sık kesmeme rağmen aralar birbirlerini kapatıyor. Bunun sonucunda da sürekli budama isteği doğuyor. Bakın bu daha genç bir ağacımız. Yaklaşık 5 ya da 5-6 yaşlarında olabilir. Şöyle meyvelerini göstermek istiyorum. Biraz daha meyveler seyrek olduğu zaman bakın boyutlar son derece standartlarda ve güzel bir tutum yapmış ağacımız. Şöyle çekiyorum. Bakın. Bakın burası da bir yumak olmuş resmen. Tabi bu üsttekiler biraz daha ufak, küçük ama dediğim gibi işte Pedro bu şekilde arkadaşlar. Biraz sert budamadan hoşlanıyor. Sert budamayla meyve yükünün atılması meyve kalibresinin artmasına sebep oluyor. Bakın bunlar ufak ürünler. Küçük kalmışlar artık ağacın hem içerisinde hem de meyve yoğunluğu da güzel ağacın. Ya bu Pedro'nun meyve tutumu çok güzel arkadaşlar. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hiç tartışmıyorum bile. Bana göre diğer birçok cevizden daha iyi meyve tutumuna sahip bir çeşit. Fakat aşırı sıcakları sevmiyor. Ağır budamadan hoşlanıyor. Meyve kalitesine gelince meyve kalitesi güzel. Şöyle göstereyim bakın. Meyve kalitesi de güzel. Cevizin kabuk kalınlığı şahane ince. Bunu da hatırlatayım, şöyle söyleyeyim. Çok Cheddar'dan, Howard'dan daha ince bir kabuk yapısına sahip olduğu için bu çeşidi devir ayarsız soyma makinelerinde soyarken biraz sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Şöyle genel olarak bakın, meyve tutumunu göstermek istiyorum. Dediğim gibi güneş alan yerler son derece güzel. Bakın.
Ancak 35 dereceyi geçen sıcakları, devir ayarsız soyma makinelerine, bir de ağır budamayı seviyor arkadaşlar. Bakın şöyle ağacın kısımlarını da yaklaştırmaya çalışayım. Bakın. Pıtırak gibi arkadaşlar. Meyvesi çok çok güzel bir çeşit. Yani içini doldurabildiği sürece, bu yoğunlukla içinizi doldurabildiği sürece pazarda herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadan satılabilir. Ancak dediğim gibi bu meyve kalitesini korumanız için ağır budamanız gerekiyor. Acımayacaksınız arkadaşlar. Pedro'ya acımayacaksınız. Yani aman ben bunu kesersem üzerinden 3 ceviz, 5 ceviz, 10 ceviz gider. Üzülürsünüz. İnsan kıyamıyor. Kıyamıyor ama kıyamadığınız zaman da ne oluyor? Ben size söyleyeyim. 1 kilo yerine 2 kilo ceviz alıyorsunuz. Ama fazla aldığınızı zannettiğiniz cevizlerin bir kısmının içi boş çıkacak. Tam doldurmayacak, zayıf olacak. Bu da müşteriden şikayet gelmesine sebep olacak. Bu sebeple ben her sene biraz daha arttırarak budamaları, kesimlerimi biraz daha arttırarak gidiyorum. Fakat ona rağmen bir yandan ağaç gelişmeye devam ederken bir yandan da bu meyve yükünü tekrar koruyor. Yani siz aşağıdan sağından solundan kesiyorsunuz fakat yukarı doğru ilerledikçe bu sefer yukarıki dallardan da meyve gözleri çıkıyor, meyveler oluşuyor. Ağaç daha fazla meyveye yatıyor ve aslında kaybetmiyorsunuz. En kötü şartlarda meyvenizin sayısı, rekoltesi ya da kilogramı azalsa bile yani kalitesi, iriliği daha da artıyor. Bu sebeple Pedro'da şiddetle ağır budamayı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ağaçlarımız bu sene 9. yaşını bitiriyorlar arkadaşlar. 9. yaşı da olacak hasat sonunda. Seneye 10 diyeceğiz. Evet. Şöyle de gösterelim. Bakın. Gayet gayet güzeller. Tabii bir atmış olduğumuz bu kaolin kilinin oluşmuş olduğu tabakayla siz ne kadar bir yoğunluk görüyorsunuz bilemiyorum ama yani meyveler, meyve kaliteleri ağacımızın güzel. Memnunuz. Evet. Bu ağacımızı da çekip videomuzu sonlandırıyoruz. Şekilde görüldüğü gibi. Hasada yaklaşık 1,5-2 ayımız kaldı. Yine son haddelerde yine yeni videolarımız olacak. Biz değerli izleyicilerimizle bunları da paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize selamlar.